Meydanlarda bir gerginlik vardı. Özellikle siyaset dili çok keskindi. Bir de buna Trabzon Fener arasında yaşanan gerginlik eklendi. Vatandaşlar olarak çok mu gerginiz? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi toplum genel olarak tabii gergin. Niye gergin? Bir ekonomik sorunlardan dolayı. İnsanlar akşam evine gittiği zaman evine gitmek bile istemiyor daha doğrusu. Yani evine mahcup olduğu için çoluk çocuğun ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar, eksikler. Yani bugün bir maaş bir kira olmuş neredeyse. İkinci bir insan bile bugün eşini bile çalıştırsa yine yettiremiyor artık. Yani bugün ortalama maaşın elli binden aşağı olmaması lazımken on yedi bin, yirmi bin lira, yirmi iki bin liraya, hatta asgari üstü maaş diye insanları çağırıyorlar. on yedi bin yerine on dokuz bin lira para veriyorlar. Yani bir iki bin lira ona üstü diyorlar. Onu da net söylemiyorlar yani. E baktığın zaman hayat standartları bayağı düştü. İnsanlar bu yüzden de geriliyor ekonomik sorunlardan. Bir de bunun yanında da manevi değerleri de yitirdik. En azından eskiden insanlarda bir komşuluk, bir dostluk, bir ahbaplık, o maneviyat vardı. En azından senin yükünü alacak insan vardı yanında. Sıkıntını stres. Şimdi yanına gelen adam sıkıntının üstüne stres oluyor. Yani artık yolda bile yani akrabanı, dayını, amcanı görsen yolunu değiştiriyorsun. Ya kendi öz birebir akrabanı gördüğün zaman. İnsanlar artık birbirinden uzaklaşıyorlar, kaçıyorlar. Yani gençler zaten umudunu yitirmiş. Herkes önüne gelen yurt dışına gitmenin derdinde. Saygı zaten kalmadı. Saygı diye bir şey. Bugün metrobüse bile biniyorsun. Millet birbirini gebertecek gibi bakıyor yani. O hale geldik. O yüzden dediğin gibi abi ekonomik sorunlar, bir de bu manevi eksiklik, insanlarda inanç, inanç da bayağı bir düştü. Şimdi ben iktidara çok oy verdim. Yalan değil, Allah var şimdi söyleyeyim yani. AK Parti'ye niye oy verdik? İslami hassasiyeti olan insanlar genelde AK Parti'ye oy verdiler. E şimdi e bir manevi bir temel yok. Ailelerde te-, manevi bir temel yok. İslam dini bir temel yok. E bu dini temeli olmayan gençlikte de dini bir temel olmayınca bir kulaktan e, duyma bir din oluştu toplumda. E kulaktan dolgu bir toplumda bir din oluşunca ne oldu? AK Parti İslam dinini sanki temsil ediyormuş gibi bir algı oluştu. E halk bir sefer ezilince, onlar Karun gibi yaşamaya başlayınca ulan gençler dedi ki ulan bunlar din, dini yaşayan adamlar bunlarsa dedi biz bu dinden değiliz. E bakıyorsun son on sene on beş senede deistler, ateistler arttı. E niye arttı? Ha hepsi ona onlara mal etmemek lazım ama genel olarak böyle bir toplumda, halkta, gençlerde özellikle bu iktidardan dolayı bu dini sömürme, dini insanların duygularını sömürerek yapmış olduğu bu yanlışlardan dolayı gençlerin bir kısmı bundan. Yani tamamını hükümete bağlamamak lazım. Halkın da kendi suç, suçu var tabii. Ama büyük bir yarısından fazlası onlara ait olan bir şey.
Son günlerde konuşulan, tartışılan konuların birisi de et kuyrukları. Kimi diyor bu kuyrukları yapmacık, kimi ise diyor mecburiyetten. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok, hepsi gerçek. Onlar şimdi yalan değil, ben birebir biliyorum çünkü. Bu şeylerin et kuyruklarına ben bizzat Kendim gittim. Hatta almak için, yani sıra beklemek için sabahın beş buçuk altısında gidip sıra beklemen lazım yani sana sıra gelmesi için. Ama baktığın gibi baktığın zaman o kuyruklar hepsi gerçek. Yalan değil. Bak ben yemin ediyorum AK Parti'ye oy verdim. Ama son bu şeyde vermeyeceğim ama belediye seçiminde. Şeyde bu son yapılan bu kuyruklar muyruklar hepsi gerçek. Hepsi yalan değil yani abi. Onlar...
Bir genç olarak Türkiye'deki adalet tablosunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Abi adalet zaten, adalet sadece ismiyle kalmış. Adalet Bakanlığı var <laughs> ama Adalet Bakanlığı adı bu adalet yani başka bir şey değil. Yani diyorlar ya bu ülkede idam gelsin falan. Yemin ediyorum idam gelse bugün yine bakanın oğlu asılmaz. Onun yerine beni koyarlar, beni asarlar. Yani bugün bir Cumhurbaşkanı, belediye başkanı veya zengin bir iş adamının ve kallavi adamların adamları çoluk çocuğu asılmaz. Yine bizi asarlar. Yani o kalbur üstü adamlara yine bir şey olmaz. Yani adalet yine zengine değil bize, onlara işliyor, bize işlemiyor. E vergide baktığın zaman adalet yok. Futbol kurumlarının milyonlarca dolar para vergilerini siliyorlar. Ulan zaten adam milyonlarca para kazanıyor, bir de bizim vergimizden bizim bir elektriğimiz kesilsin, ikinci fatura geldi mi kapatıyorsun. E gidik abi adamlara verdiğin teşviği, ya bak ben mesela ticaretle uğraşıyorum. Bizim halkımızın içinde yemin ediyorum zehir gibi beyinli insanlar var. Süper zeka adamın ama imkan yok. Adama imkan sunmuyorlar. Bakıyorsun yani iki kelime bir araya getirmeyen adam bakıyorsun altındaki araba Maybach. yirmi beş otuz milyonluk araba. Nasıl oluyor? Ankara'da bir tanıdığı var ya orada burada bir tanıdığı var. Adamı kayırıyorlar. Adam bir iki ihaleyle hayatı değişiyor zaten. Ama sana bana bir iş gelmeye kalkıştığı zaman abi elli dereden su getiriyorlar.
Bir genç olarak siz nasıl buluyorsunuz? Nevruz Bayramı resmi tatil ilan edilmeli mi? Düşünceniz ne bu konuda?
Hele niye edilmeli? En azından insanlar o günü, çünkü insanlar mesela halaylarını çekiyorlar, eğleniyorlar. En azından o günün o iş stresi olmadan adam mesela rahatlıkla gidip rahatlıkla sıkıntılarını giderip orada bir halay bile çekse adam stresini atıyor yani. Ben hani olabilir, bir sakıncası yok diye düşünüyorum ben. Nevruz Bahar Bayramı. Yani baharın kutlamasıdır. Bunu e, mesela Orta Asya ülkelerinde de genelde Orta Asya ülkelerinin çoğunda şu an kutlanıyor. Ama bunu ben şimdi Kürdüm. Kürt olduğum için insanlar zannediyor ki sadece Kürtler bunu e, terörle birleştirerek, tamam mı? Nevruz'u sanki bir terör bayramıymış gibi havası vermeye çalışıyor ama Nevruz bizim geleneğimizde e, şeydir yani baharın geldiğini simgeleyen bir şeydir.
E, siyaset meydanlarda bir gerginlik vardı. Bir de buna en son Trabzon Fener arasında yaşanan gerginlik eklendi. Bir genç olarak sormak istiyorum. Vatandaş olarak çok mu gerginiz?
Vatandaş olarak tabii çok gerginiz abi, ekonomik sıkıntılardan ve e, diğer sıkıntılardan.
Bir de son günlerde dikkat çeken konulardan birisi et kuyrukları. Kimi diyor efendim bu kuyruklar yapmacık diyor. Kimileri ise diyor mecburiyetten. Bir genç olarak sen ne düşünüyorsun? Bu kuyruklar mecburiyetten mi yoksa e, yapmacık mı?
Abi tabii mecburiyetten yapmacık nasıl olsun, millet et yemiyor ki. Uygun fiyatta bulmuşken gidip alalım diyorlar.
Türkiye'deki adalet tablosu bir genç olarak nasıl görüyorsunuz? Adalet yeterli mi, yetersiz mi?
Abi adalet madalet kalmamış bu ülkede valla.
Bir genç olarak siz ne düşünüyorsunuz? Nevruz Bayramı yirmi bir Mart Nevruz Bayramı resmi tatil ilan edilmeli mi yoksa gerek yok mu?
Bence edilsin abi ya. İnsanları rahatlamaya, eğlenmeye ihtiyacı var. Bir iki gün tatil edilse bence hiçbir zararı dokunmaz diye düşünüyorum.
Siyasiler arasında çok keskin bir dil var. Ayrıştırma var. Birbirlerini çok sert eleştiriyorlar. Bu da vatandaşa da yansıyor. Vatandaş da geriliyor. Diğer taraftan önceki gün Trabzon'da bir maç oynandı. Fenerbahçe Trabzon arasında olaylar çıktı. Sormak istiyorum. İnsanlar çok mu gergin?
Çok fazla gergin, çok stresli. Daha çok e, birbirine böyle ağza alınmayacak şekilde saldırıyorlar.
Biraz daha yumuşak bir dil kullansalar daha iyi olmaz mı sizce?
Çok iyi olur. Daha yumuşak, daha yapıcı, insani bir şekilde olsa daha iyi olur.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. E, son günlerde basına yansımıştır. Belki sizler de görmüşsünüzdür. Et kuyrukları. Kimi diyor ki bu et kuyrukları yapmacıktır diyor. Bilerek yapıyorlar. Kimi diyor ki hayır, mecburiyetten. Siz ne düşünüyorsunuz?
Mecburiyettendir. Mecbur olmayan saatlerce kuyrukta beklemez. Mecbur olmayan niye saatlerce beklesin kuyruklarda? Yani bir de altmış beş üstü. Yani bir de genç sosyal bir aktiviteye gider. Yoksa e, yaşlıysa gidip bir yerde istirahat eder. Niye kuyrukta beklesin ki? Her gün her gün birileri için kimse gidip kuyrukta bekler mi? Beklemez.
Bir diğer sorumuz olmazsa olmazlardan adalet. Gerçekten birçok şey olur, ona katlanırsın ama adalet olmazsa olmazlardan. Türkiye'deki adalet tablosunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Adalet birileri için uygulanıyor, biri için zindan oluyor. Kimine göre çok güzel, kimine göre de zindan gibi bir şey. Yani hakkaniyet çok zayıf. Çok zayıf.
Son sorumuz müsaadenizle Nevruz Bayramı ile ilgili. Yirmi bir Mart Nevruz Bayramı Orta Asya'da başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde kutlanıyor. Peki Nevruz Bayramı Türkiye'de resmi tatil ilan edilmeli mi sizce?
Bence edilmeli. Zaten kutlanıyor. Resmi olsa daha iyi olur. Yani kutlanan bir şeyi resmileştirmek daha iyi.